Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada yağmur görmek genellikle birçok kültürde hayatın yeniden canlanması, bereketin sembolü ve duygusal temizlik gibi pozitif anlamlarla ilişkilendirilir. Ancak rüya yorumları kişisel deneyimlere, yaşam koşullarına ve rüya sahibinin duygusal durumuna bağlı olarak değişebilir. İşte rüyada yağmur görmekle ilgili olası bazı yorumlar. Yeniden canlanma ve bereket. Yağmur genellikle toprağı sulayarak bitkilerin ve bitki örtüsünün büyümesini sağlar. Rüyada yağmur görmek, rüya sahibinin hayatında bir yeniden canlanma, büyüme veya bereket dönemine girdiğini simgeliyor olabilir. Temizlik ve arınma. Yağmur, genellikle temizlik ve arınma ile de ilişkilendirilir. Rüyada yağmur görmek, rüya sahibinin duygusal olarak temizlenme, geçmişteki olumsuzluklardan kurtulma veya yeni bir başlangıç yapma arzusunu yansıtabilir. Duygusal rahatlama. Yağmur, hafifleyen bir etki yaratarak duygusal rahatlama hissi yaratabilir. Rüyada yağmur görmek, rüya sahibinin stresten arınma, rahatlama ve içsel huzur bulma arzusunu simgeliyor olabilir. Hayatın akışı. Yağmur, doğanın bir parçası olarak doğal bir süreçtir. Rüyada yağmur görmek, rüya sahibinin hayatın doğal akışına teslim olma, olayları kabul etme veya kontrolü bırakma arzusunu yansıtabilir. İyimserlik ve umut. Yağmur, genellikle hayatın canlılığına ve iyimser bir geleceğe işaret eder. Rüyada yağmur görmek, rüya sahibinin geleceğe dair umutlarını ve olumlu beklentilerini simgeliyor olabilir. Rüyada yağmur görmek, rüya sahibinin genel duygusal durumuna ve yaşamındaki olaylara bağlı olarak farklı anlamlar taşıyabilir. Rüyayı detaylı bir şekilde düşünerek, kendi hislerinizle birleştirerek ve yaşam koşullarınızı göz önünde bulundurarak daha spesifik bir yorum yapabilirsiniz.